F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, radyoların en fasonuna hoş geldiniz. Ben Demeç, haber bülteni ile yine karşınızdayım. Bugün 18 Ocak 2025 Cumartesi. Şimdi gündemde öne çıkan haberlere birlikte göz atalım. Ankara'nın Sincan ilçesinde meydana gelen üzücü bir olayla başlıyoruz. İddialara göre cinnet geçiren bir kişi evinin balkonunu ateşe vererek yangına sebep oldu. Olay sırasında evde çocukların bulunduğu ileri sürüldü. İtfaiye ekipleri yangını kontrol altına alırken şahıs polis tarafından gözaltına alındı. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Savunma alanına geçelim. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, NATO Avrupa Müttefik Yüksek Komutanı Orgeneral Christopher Cavoli ile Belçika'da bir araya geldi. Görüşmenin detayları paylaşılmadı ancak iki komutanın NATO çerçevesinde önemli konuları ele aldığı ifade edildi. Komşumuz İsrail'in Gazze ile ilgili adımları gündemdeydi. İsrail hükümeti Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasını onayladı. Güvenlik kabinesinin ardından hükümetin de bu kararı resmen kabul etmesi bölgede gerilimi düşürmeye yönelik bir adım olarak değerlendirildi. Şimdi İstanbul'a uzanıyoruz. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, suç örgütüne üye olmak ve rüşvet almak suçlamalarıyla tutuklandı. Soruşturma kapsamında 4 gündür gözaltında tutulan Akpolat'ın Beltaş'ın gerçekleştirdiği bir gayrimenkul satışıyla ilgili sorgulandığı belirtildi. İçişleri Bakanlığı ise Akpolat'ı görevden uzaklaştırdığını açıkladı. Bu gelişme siyasi tartışmalara yeni bir boyut kazandırdı. Deprem gerçeğini bir kez daha hatırlatan bir haberle devam edelim. Şubat 2023 depremlerinde Gaziantep'te yıkılan ve 134 kişinin yaşamını yitirdiği Ayşe Mehmet Polat sitesinin dava süreci tamamlandı. Sitenin müteahhidi Mehmet Ertan Akay, 21 yıl 9 ay, proje mimarı Altan Bayhan ise 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar, yapı güvenliği konusundaki denetimlerin önemini bir kez daha hatırlatıyor. Siyasi gündemden bir başka haberle devam edelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yerel seçimler yaklaşırken dikkat çeken açıklamaları muhalefet tarafından bir meydan okuma olarak yorumlandı. CHP Grup Başkanı Özgür Özel bu sözlere savaş ilanını görüyoruz ve kabul ediyoruz şeklinde yanıt verdi. Görünen o ki seçim satı meyline girerken gerilim daha da yükseliyor. Bir diğer dikkat çeken gelişme ise İmralı'daki temaslarla ilgili. DEM Parti heyeti Abdullah Öcalan'la yaptıkları ziyaret ve sonrasındaki diplomatik görüşmelere ilişkin bir açıklama yaptı. Görüşmelerin olumlu bir havada geçtiği belirtilirken süreçle ilgili toplumsal hassasiyetlere de vurgu yapıldı. Gündemden şimdilik bu kadar sevgili dinleyiciler. Ben Demeç, bir sonraki bültende tekrar görüşmek üzere. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Şimdilik hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.